Üç numaralı lağımı derhal patlatsınlar. Akabinde üçüncü bölük hücum borusuyla taarruza kalksın.
Sen mi söyleyeceksin?
Karargahın hemen girişinde bir boradan eğip hızlıca devam etmemizi, hazır tutanın siperinin ileride olduğunu söyledi.
O diyor aradım da diyor.
Karargahın hemen ilerisinde sol tarafta kazma kürek sesleri işittik. Uzun bir siper hattının en ucunda büyükçe bir tünel girişi gördük. Cephe gerisindeyken işitmiştik. Zonguldaklılar getirilmiş lağım tünellerini kazmak için. Ecdadımızın zamanın Belgrad önlerinde bile muazzam lağımlar açtığını hep duyar. Lağım tüneline patlayıcı yerleştiren nefer dışarıya doğru çıkarken, diğer nefer çuvallara doldurduğu toprağı tahliye etmeye çalışıyor. Lağımın ağzındaki diğer neferse fitili yakmaya hazırlanıyor.
Zonguldaklı fitili ateşle! Fitil yandı. Siper alın! Siper alın!
Hemen bir köşe bulup mevzilenip siper aldık. Bir anda yer gök sarsıldı. Lağım karşı siperde öyle bir patladı ki toprak minare boyu kalktı. Patlamanın ardından kulaklarımızın çınlaması devam ederken birden sağ tarafta kalan siperimizden neferlerimizin Allah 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 seslerini duydum. Tüylerim diken diken oldu. Kahraman arkadaşlarımız taarruza kalkmıştı. Hemen o sipere doğru koşmaya başladık.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah bizimledir.
En önde siper merdiveninden çıkmış bir yiğit korkusuzca karşı sipere doğru koşarken süngünün parıltısı gözükmekteydi. Arkasındaki takım arkadaşları da onu takip ediyor. Herkes siperden çıkmak ve düşmana saldırmak için sabırsızlanıyordu. Allah Allah sesleri her yerde inliyordu. Düşman Türk'ün gücünü şimdi görecek. Siperde hemen arkamızda ise bir nefer ön cepheye gönderilmek üzere cephane sandığını taşıyor. Hemen ona yardıma koştum. Cephaneyi taşıdığım sipere gelmiştik. Aman yarabbim, bu nasıl bir kıyamettir? Siper dağılmış, yıkılmış, her yer ateş ve duman içinde. Sağımda solumda birçok kopmuş uzuvlar, toprak altında kalan yiğitler, onlara yardım etmeye çalışan sıhhiyeciler, her yer kan revan içinde. İnsan insana bunu nasıl yapabilir? Bir el tarafında Kendime geldim. Çabuk Sıhhiye'ye yardım et. Kendine gel, acele et.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.